Bekliyoruz kesinlikle.
Peki hocam, şimdi dezenfeksiyon konusu yeni bir konu olduğu için şimdi az üniversitede var, totalde de yüz kontenjan var.
Evet.
Ee, birincisi ilk sorum, bu ön lisans programlarını okurken geçişler ciddi avantajdır.
Evet.
Ee, bu sizde de var mı? Böyle şeyler planlanıyor mu?
Var. Var.
Bu sizden mezun olan hangi alanlara dikey geçiş yapabilir?
Evet, e, şu anda hani ÖSYM'nin yayınladığı kılavuza göre dört farklı e, lisans programına geçişleri mevcut.
Hı hı.
Bunlardan e, iş sağlığı ve güvenliği, e, acil yardım e, ve yönetimi, afet yönetimi, biyoloji programı, e, son olarak bir tane daha olması lazım.
Hı hı.
E, bu dört programdan e, hani dikey geçiş imkanları olacak.
Hı hı. Sınav, dikey, dikey geçiş sınavına gireceksiniz.
Evet.
O sınavla başka bölüme geçebiliyorsunuz. Ön lisans programları içinde de galiba değil mi? Değişimler vesaire çok mümkün oluyor.
Ha, e, evet, e, Yandal ve e, ÇAP var. Hani e, çift anadal yapabiliyorlar.
Çift anadal yapabiliyorsunuz.
İlk dönemden sonra başarı puanları üç kırk beşi e, karşılarsa istedikleri bir diğer ikinci programı da e, hani okuyabiliyorlar. Burada
Ön lisansta bu çok büyük avantaj sevgili arkadaşlar. İki ay, iki ayrı ön lisans programıyla mezun olabiliyorsunuz.
kesinlikle bizim on farklı programımız var zaten.
Hı hı.
Hep e, istihdamı olan programları e, açtık bu yıl. İşte diyaliz var, yine ilk acil yardım var, e, fizyoterapi var.
Hı hı.
Hani e, bahsettiğim gibi ilk dönem, ilk e, yarı yılda eğer başarılı olurlarsa, derslerini tamamlarlarsa ikinci bir e, programa da yine kayıtlarını yaptırıp e, iki farklı diplomayla mezun olabilirler.
Evet, bu çok önemli bir fırsat. Bu da üniversitelerin inisiyatifinde yalnız bakın. Buradaki önemli trik şu, e, üniversite kararıyla oluyor bunlar.
Evet, senato kararı.
O yüzden şimdi bu genel kurallar her üniversitede vardır diye düşünmeyin. Mutlaka e, düşündüğünüz üniversitelerde var mı diye sorun. Çünkü o senato kararı, üniversite senatosu karar veriyor. Ona göre tabii geçişler için öğrenci kontenjanını ayarlıyor, ona göre eğitimini ayarlıyor. O yüzden her üniversitede olmayabiliyor. Tercih edeceğiniz üniversitede e, var mı diye mutlaka onlarla konuşun.